Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Huseyin Aktas. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olmadıysanız abone olunuz. Evet. Bugün atölyede, atölyemizdeyiz. Ee, size koleksiyonumu göstereyim dedim. Evet arkadaşlar. Bunlar Ankara çubuk agatları. Yani akikleri. Bunlar polisajsız arkadaşlar. Onun için tam desenlerini göremeyebilirsiniz. Polisaj olmadığı için tabi şöyle susuzun Ankara çubuk güzel koleksiyonluk taşlarım var. Evet. Bu polisajlı arkadaşlar. Tabi üzeri biraz tozlu. Diğer videomda da vardı bu. Sahiplendirilmeye hazır taşlarımız. Kalsedon druzelerimiz.
Burada ne ararsanız koleksiyonluk her şeyimiz var. Şu büyük bir kristal, kalsedon, üzerine pirit sarmış, gene koleksiyonluk her çeşit taşımız var arkadaşlar. Bunlar kalsedon. Burada tandireklerimiz var arkadaşlar. İki tane göz bize bakıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar şey değil, e, yüzeyi parlatılmış taşlar değil. Onun için tam renkleri gözükmüyor tabi. Şöyle bir jeot, bir parçası kırıldı keserken. Polisaj yapılmış bir taş. Kabaşon. Bakın, polisaj yapılmış. Eşi de bu.
Dağ kristalleri, amatistlerimiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın şöyle, bu çift polisaj yapılmış koleksiyonluk bir taş. Bakın, taşların hepsi birbirinden güzel. Dediğim gibi polisaj yapılmadığı için, yani parlatılmadığı için bakın aslında çoğu kırmızı, sarı, yeşil. Bakın kanıtlamayı şöyle yapabiliriz. Bakın, ıslatınca farklı. Bakın, bunu da gösterebilirim. Çok güzel koleksiyon. Bantlarını görüyorsunuz. İç amatist, dışı agat arkadaşlar. Bakın şöyle bir taş daha göstereyim size. Bir de ıslayalım.
Gördüğünüz gibi. Taşlar parlatınca anca renkleri çıkıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Dostça kalın.